Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz bugün sizler için hadi Ertel ve Kerem en güzel ve en hazır paylaşımlarını sizler için hazırladık. Hande Ertel'in bildiğiniz gibi yakında yeni dizisi başlıyor. Başrollerde Hande Ertel ve Burak Deniz'in oynadığı dizi daha belli olmadı. Bu dizi bildiğiniz gibi Hande Ertel tıpkı tenis aşkından almamak için de parşömanda oynamıştı. Ve şimdi tekrar bir oyuk gibi yeni bir dizi transforma başlandı. <laughs> i̇şte sizleri tutanda her zorbeyken bir sürü yeni karelerini hazırladım. <laughs> Bu videoların devamı kendisini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Altta haber